Sait Nur ve talebeleri. Bahtiyar bir ihtiyar var. Etrafı 8 yaşından 80 yaşına kadar bütün nesiller tarafından sarılmış. Yaşlar ayrı, başlar ayrı, işler ayrı. Fakat bu ayrılıkta gayrılık yok. Hepsi bir şeye inanmış. Allah'a, alemlerin Rabbi olan Allah'a, onun ulu peygamberine, onun büyük kitabına, Kur'an henüz yeni nazil olmuş gibi, her şeyi aradığını bulmuş gibi bir hal var onlarda. Said Nur ve talebelerini seyrederken, insan kendini adeta asır saadette hissediyor. Yüzleri nur, içleri nur, dışları nur. Hepsi huzur içindeler. Temiz ulvi sonsuz bir şeye bağlanmak. Her yerde hazır, nazır olana, alemlerin yaratıcısına bağlanmak. O yolla o yollanmak her yerde hazır nazır olana, alemlerin yaratıcısına bağlanmak o yolda yürümek, o yolun kara tabladısı olmak. Evet, ne büyük saadet. Said Nur, üç devir yaşamış bir ihtiyar, gün görmüş bir ihtiyar, üç devir meşrutiyet, iddiaat ve terakki, cumhuriyet. Bu üç devir büyük devrilişler, yıkılışlar, çökülüşlerle doludur. Yıkılmayan kalmamış. Yalnız bir adam var, o ayakta. Çark yaylalarından, güneşin doğduğu yerden İstanbul'a kadar gelen bir adam. İmanı sıra dağlar gibi muhkem. Bu adam üç devrin şerirlerine karşı imanlı bağrını siper etmiş. Allah demiş, peygamber demiş, başka bir şey dememiş. Başı ağrı dağı kadar dik ve mağrur. Hiçbir zalim onu eğememiş. Hiçbir alim onu yenememiş. Kayalar gibi çetin, müthiş bir irade, şimşekler gibi bir zeka, işte Said Nur, divan harpler, mahkemeler, ihtilaller, inkılaplar, onun için kurulan idam sehpaları, sürgünler, bu müthiş adamı, bu maneviyat adamını yolundan çevirememiş. O bunlara imandan gelen sonsuz bir kuvvet ve cesaretle karşı koymuş. Kur'an-ı Kerim'de inanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Ali İmran Suresi 139'da buyuruluyor. Bu Allah kelamı sanki Said Nur'da tecelli etmiş. Mahkemelerdeki müdafalarını okuduk. Bu müdafalar bir nefis müdafası değildir. Büyük bir davanın müdafasıdır. Celadet, cesaret, zeka eseri, şah eseri. Niçin Sokrat bu kadar büyüktür? Bir fikir onu hayatını hakir gördüğü için değil mi? Said Nur en az bir Sokrat'tır. Fakat İslam düşmanları tarafından bir mürteci, bir softa diye takdim olundu. Onlara göre büyük olabilmek için ecnebi olmakta gerek. O mahkemelerden mahkemelere sürüklendi. Mahkumken bile hükmediyordu. Bu hapishanelerden hapishanelere atıldı. Hapishaneler, zindanlar onun sayesinde medresi Yusuf Yusufya oldu. Said Nur zindandan, Said Nur zindanların nur, gönülleri nur eyledi. Nice azılı katiller, nice nizam ve ırk düşmanları bu iman abidesinin karşısında eridiler. Sanki yeniden yaratıldılar. Hepsi halim selim müminler haline hayırlı vatandaşlar haline geldiler. Sizin hangi mektepleriniz, hangi terbiye sistemleriniz bunu yapabildi, yapabilir. Onu diyar diyar sürdüler. Her sürgün yeri onun öz vatanı oldu. Nereye gitse, nereye sürülse etrafı saf, temiz müminler tarafından sarılıyordu kanunlar, yasaklar, polisler, jandarmalar, kalın hapishane duvarları onu mümin kardeşlerinden bir an bile ayıramadı. Büyük mürşidin talebeleriyle arasına katcığılan bu maddi kesafetler din, aşk, iman sayesinde letafetler haline geldiler. Kör kuvvetin, ölü maddenin, bu tahtit ve tehditleri ruh aleminin ummanlarında büyük dalgalar meydana getirdi. Bu dalgalar köy odalarından başlayarak yer yer her tarafı sardı, üniversitelerin kapılarına kadar dayandı. Yıllardır mukatesatları çinlenmiş vatan çocukları, mahvedilen nesiller, imana susayanlar onun yoluna, onun nuruna koştular. Üstadın nur, ris nur risaleleri elden ele, dilden dile, ilden ile ulaştı, dolaştı. Genci ihtiyar, cahil münevver, sekizinden seksenine kadar herkes ondan bir şey aldı. Onun nuruyla nurlandı. Her talebe bir makina, bir matbaa oldu. İman tekniğe meydan okudu. Nur Risaleleri binlerce defa yazıldı tekdir edildi. Gözlerinin nuru sönmüş, hiç alemlerinin ışığı sönmüş. Harabeye dönmüş olan körler bu nurdan, bu ışıktan korktular. Bu aziz adamı dillerden hiç eksik etmedikleri inkılaba layıklığa aykırı hareket ediyor diye tekrar tekrar mahkemeye verdiler. Tekrar tekrar hapishanelere attılar. Kaç kere zehirlemek istediler. Onu zehir, ona zehirler panzehir oldu. Zindanlar dershane. Onun nuru Kur'an'ın nuru. Allah'ın nuru vatan sınırlarını da açtı. Bütün alem İslam'ı da ulaştı. Şimdi Türkiye'de her teşekkülün vatanını seven, herkesin önünde hürmetle durması lazım gelen bir kuvvet var. Said Nur ve talebeleri, bunların derneği yoktur, Lokali yoktur, yeri yoktur, yurdu yoktur. Partisi patırtısı, nutku asayişi, numayişi yoktur. Bu bilinmezlerin, ermişlerin, kendini büyük bir davaya vermişlerin şuurlu, imanlı, inançlı, kalabalığıdır. Osman Yüksel, serden geçti. el Fatih Selamun Aleyküm.